Temizlik istemiyorum.
Selçuk benim oğlum.
Baba.
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii, buyurun, girin lütfen. Buyurun, oturun lütfen. Ben de şimdi sizi düşünüyordum.
Öyle mi?
Burada bir evim var diyordum. Ben sizin oğlunuz sayılırım değil mi? Ama şimdi otel köşelerinde karımı ve oğlumu bekliyorum.
Benim hatam. Sonra akıl ettim ama vakit geç olmuştu. Hadi topla eşyalarını.
Bence de doğrusu bu. Konuşmamız lazım. Şimdiye kadar beceremedik ama aile olmayı öğrenmemiz lazım.
Ne olduğunu anlatsana.
Ben... Baba ben bir hata yaptım. Üzerine de bu hastalık. Galiba ailemi kaybediyorum. Bana yardım et lütfen. Kızın çalışkan biri. Azimli, tuttuğunu koparan. Ama iş duygusallığa geldiğinde ben kariyerimden vazgeçtim onun için. O yükselsin dedim. Ama o ilk beni harcamayı seçti. Sırf gururu yüzünden.
Tamam. Sakin ol. Sen ailenin peşinden koşuyorsun. O da görecek bunu.
Kapıda rahatsız etmeyin yazıyor, görmüyor musun?
Günaydın canım. Seni çok özledim. Yalnız bırakmak hiç içime sinmedi. Affedersiniz, ben yalnız olduğunu zannediyordum.
Kayınpederim.
Müsaadenizle.
Seni arayan oldu mu?
Selçuk,
Tam zamanında girdin. Adam kendi ayağıyla gelmişti.
özür mü dilemem gerekiyor?
Hayır. Hayır.
Nereye gidiyorsun?
Buyurun.
Nezaket Hanım'a bakmıştım.
Kimse yok, ben temizlik yapıyorum.
Neredeler?
Bilmiyorum. Ne yapıyorsunuz?
Korkma, damatlarıyım ben.
Ama, ama beyefendi.
Buket!
Beyefendi.
Nezaket halanın evine uğradım ama...
Birkaç gün burada olmayacaklar. İşinin başına dönsen.
İşimin başına mı döneyim?
Doğru duydun.
Şu konuşmamız yarım kaldı. Bilmen gereken şeyler var.
O kadın herhangi biri. Önemsiz. Peşimde koşturup duruyor. Yakamdan düşmedi bir türlü.
Bilmem gereken bu mu?
Buket işten başını kaldırmıyordu. O çocuğu ben büyüttüm. Yalnızdık. Sana olmadı mı hiç? Bazı kadınlar eğlenceliktir. Ciddiye alınmazlar. Senin hayatında böyle kadınlar olmadı mı? Şunu söylemeni beklerdim. Kusurum bu olsun. İnsanlar karılarına neler yapıyorlar. Ama az önce Nezaket halanın evinde buldum bunu. Orada kafama dank etti. Aslında bize yansıyan senin ailendeki kopukluk. Ortada bir baba var. Ama evdeki bütün fotoğraflar böyle. Hepsi kesilip ayıklanmış. Çoktan hesabı kesilmiş bir baba. Sana bir şey söyleyeyim mi? Kızın aile nedir bilmiyor. Aile nedir görmemiş ki.
Buket, bu yüzden mi seni istemiyor?
Seni neden istemiyor? Birbirinize çok benziyorsunuz. Onu hasta eden de bu kibir işte.
Bu kadar yeter. Kelimelerine dikkat et.
Dün gece dinlemeyecektim seni. Bir baba olarak işleri yoluna koyarsın diye düşündüm ama kızın seni zerre kadar takmıyor.
Bak oğlum, ben bu dilden anlamam. Torunumun babasına kötü sözler söylemeye zorlama beni. Arkası fena gelir.
Karım ve oğlum nerede?
Az önce söyledim. Kulağını açıp dinleseydin.